Arkadaşlar, Fransa'dan herkese merhabalar. Biliyorsunuz sizler için iltica videoları çekiyorum. Fransa ile ilgili yaşam videoları çekiyorum. YouTube kanalımızın daha fazla görüntülenme aldığını gördüğüm için sizlere bugün çok özel bir yerden video yapma gereği duyuyorum arkadaşlar. Ee, yani burası bir e, doğal göl arkadaşlar ee, ve burada ördekler, e, diğer kuşlar yaşamlarını sürdürüyorlar. Bu alanda e, balıkçılar gelip burada balık tutabiliyorlar. Herhangi bir yasak da yok. E, isteyen insanlar bu alanlarda piknik yapabiliyorlar. Çocuklar için alanlar mevcut. Oturma alanlarını şöyle görüyorsunuz. Ve ben de size arkadaşlar şu manzaradan, şu güzel alandan size bir video çekmek için hazırım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugünkü ee, konumuz nedir? Nasıl bir videolar çekeceğiz? Ne videosu çekeceğiz? Evet arkadaşlar, ee, en fazla Fransa ile alakalı sorulan soruları kendim derledim ve bununla ilgili size cevaplar vereceğim. Aslında yani kanalımızın konsepti sizden gelen sorularla bir videolar oluşturmak ama dediğim gibi yeni bir kanalız, e, görünürlüğümüz e, çok azdı. Yine de sağ olun, sizler sayesinde peyder peyder artıyoruz. E, ben kendim sizler için arkadaşlar soruları derledim. İsterseniz arkadaşlar başlayalım. Birinci sorumuz, Fransa'da arkadaşlar kimler iltica başvurusu yapabilir? Evet arkadaşlar, herhangi bir ülkede zulme uğrayan veya kendi ülkenizde yaşamış olduğunuz sıkıntıları e, Fransa'da iltica başvurusu yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar diğer sorumuz, dil bilmeden başvuru yapabilir misiniz? Ben bunu daha önceden size söylemiştim, anlatmıştım arkadaşlar diğer videolardan. Evet arkadaşlar, dil bilmenize gerek yok. Ben kendimden de örnek veriyorum. Yani gram bir şekilde hiçbir şey bilmeden gelip iltica başvurumu yaptım. Sadece Translate'e yazdığım şuydu. E, ilk başvuru. Yani sizler de iltica başvurusu, göçmenlik başvurusu, e, bu tarz şeyler Translate'e yazarak arkadaşlar iltica sürecinizi başlatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçelim. İlk başvuru nereye ve nasıl yapılır? Evet arkadaşlar, anlatmıştım. İlk başvuruyu SPADA karşılama merkezine gitmelisiniz. Burası ilk başvuru merkezidir. İsterseniz size ben bunu kodlayayım. Samsun, Paris, Adana, Diyarbakır, Adana. SPADA arkadaşlar. Burada işlemleriniz için size yardımcı olacaklar. Evet arkadaşlar, diğer sorum. Parmak iziniz alınır mı?
Evet arkadaşlar, başvurularda parmak iziniz Spada'dan sonraki yer olan prefektörede e, parmak iziniz alınıyor arkadaşlar. Orada sorumlu devlet Fransa mı değil mi, onunla ilgili araştırma yapılıyor arkadaşlar. Bu da e, Dublin uygulaması olarak düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, diğer sorular. Hangi tür e, iltica türleri var? Bunu da daha önce anlatmıştım arkadaşlar size. Mülteci statüsü ve ikincil koruma statüsü. Bununla ilgili biliyorsunuz daha önceki videolarımda size bahsetmiştim. E, iltica başvurusu yapabilirsiniz. E, siz ikincil, yani başvurunuzun e, ikincil koruma statüsünü de talep edebilirsiniz siz. Tabii ki mülteci başvurusu Fransa'da arkadaşlar on sene oturum veriyor. İkincil oturum size dört sene veriyor. E, bunu bununla ilgili, yani ikinci ikinci koruma nedir diye düşünüyorsanız bununla ilgili siz e, daha fazla detaylı bilgiyi internetten, Google'dan e, bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer sorunlarımızdan birisi sığınma sırasında resmi belge verilir mi? Bakın bunu daha önceden size anlattım arkadaşlar. İlk başvuru yaptığınız anda size kimse sizden hikayeni bize anlat demiyor. Spada'dan sonra yirmi bir gün içerisinde OFPRA ifadeniz gönderilmesi gerekiyor. O da anlattığım gibi özet bir hikaye anlatmanız gerekiyor. Yani siz A'dan Z'ye her şeyi anlatmıyorsunuz. Belgeleri oraya sunmuyorsunuz. yirmi bir gün sonra arkadaşlar ifadenizi gönderdikten sonra siz elinizde belgeler varsa e, tercüman eşliğinde bunu Fransızcaya çeviriyorsunuz ve e, o şekilde belgelerinizi OFPRA'ya sunuyorsunuz arkadaşlar. Yani ben kendi adıma şunu söyleyeyim. Yani benim e, belgeleri OFPRA'ya sunmam arkadaşlar üç ayı geçmişti. Yani hemen korkmayın. Benden hemen belgeleri anında ilk gün isterler mi? Hayır arkadaşlar, istemiyorlar. Dediğim gibi yirmi bir gün içerisinde ifade vermek zorundasınız. Ondan sonra zaten süreç ilerliyor arkadaşlar. Şimdi en çok sorulan sorulardan başta bu varmış arkadaşlar. Başvuru süresinde Fransa'da çalışabilir miyim? Arkadaşlar yasal olarak maalesef çalışamazsınız. Kendimden örnek vereyim. Yani burada yedi ayım oldu Fransa'da. Resmi olarak çalışamıyorum. Ee, Türkiye'deki gibi düşünmeyin. Yani ben iş buldum, işverenle anlaştım, yarın işe başlıyorum, sigortamı yaptırıyor. Değil maalesef arkadaşlar. Burada e, kendim e, yedi ayı doldurduğum için, yani altı ayı doldurduğum için e, bağlı olduğum e, prefektörden izin alıp çalışabilirim. Ama bunlar arkadaşlar bir prosedür, bir süreç. İşveren bununla ilgili süreci başlatıyor. E, prefektör bununla ilgili e, onay veriyor. Bunlar hep bir vakit alıyor. Yani bir günde, bir haftada, bir ayda bile olmuyor bazen arkadaşlar. Bu da e, ayrı bir süreç.
Evet arkadaşlar, Fransa'da kamp var mı? Arkadaşlar Fransa'da yani bir kamp yok aslında. Yani siz şöyle düşünün. Yani Fransa evet size kalacak yer sağlıyor. Bu e, eğer isterseniz devletin vermiş olduğu alanları sağlıyor. Ama arkadaşlar yani fiziksel olarak bir Almanya gibi bir e, kamp düşünmeyin. Buradaki aslında size devlet ev veriyor. Yani siz öyle düşünün. Yani bunu size bırakıyorum. Siz buna e, yani ev mi dersiniz, kamp mı dersiniz, kalacak yer mi dersiniz? Ama yani fiziksel olarak bir kamp olarak düşünmeyin. E, devlet ev veriyor. Evlerde e, paylaşım olarak dört kişi, beş kişi hayatlarınızı yaşıyorsunuz. Bu bekarlar için. Aileler için de genelde iki aile aynı evde yaşadığına ben şahit oldum. Arkadaşlar sosyal yardım. Ben yine bekarlar üzerinden bahsedeceğim arkadaşlar size. Ee, şimdi arkadaşlar bekarlar için aylık size verdiği tutar e, kalacak yerde veriyorsa iki yüz on euro. Yani devlet size iki yüz on euro yardım yapıyor arkadaşlar. Ama ayın yirmi sekiz gün çektiği günler bu para düşüyor arkadaşlar. Çünkü şöyle düşünün. Yani bu e, rakamı hani yedi euro diyelim. yedi euroyu otuz gün üzerinden hesaplıyorlar. Yani ay yirmi sekiz çektiği zaman veya otuz çektiği zaman yani iki yüz altı euroya kadar da rakam düşebiliyor arkadaşlar. Ama bu dediğim gibi devlet size eğer kalacak yer veriyorsa eğer, eğer siz istediğiniz yer vermiyorsa, vermediyse, beklediyseniz de sizin hesabınıza dört yüz küsura yakın bir para yatırıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, diğer sorumuz hangi belgeler gerekli? Arkadaşlar iltica yaparken evet görevli sizden kimliğinizin, pasaportunuzun belgelerini arkadaşlar istiyor. Ama verip vermemek arkadaşlar sizin elinizde. Ben açıkçası vermemenizi tavsiye ederim. Yani siz e, benim pasaportum yok dediğiniz zaman arkadaşlar onlar nereden bilecekler sizin pasaportunuzun olmadığını? Çünkü e, şunu söyleyebilirsiniz. Anlaştığım kaçakçıya verdim veyahut da kaçakçı attı ya da ben kendim yolda gelirken yakalanmamak adına attım diyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorun olmaz ama yani kimliğiniz, ehliyetiniz, gerçi ehliyet istenmiyor. Türk kimliğiniz varsa ben vermenizi arkadaşlar tavsiye ederim. Süreçlerinizin daha olumlu olması için bir fayda olabilir mi? Arkadaşlar ilticada aile ilticası olabilir mi diye bir soru var. Evet arkadaşlar, eşiniz ve on sekiz yaşından küçük çocuklarınızı da siz ilticaya dahil edebiliyorsunuz. Yani sizin kendi sürecinizde onlar da aynı şekilde değerlendirilmiş oluyor.
Diğer sorumuz arkadaşlar, OFPRA nedir diye çok sorular geliyor. Ben de videolarımda OFPRA OFPRA dedim. OFPRA arkadaşlar Fransa Mülteci ve Fransızları Koruma Ofisi'dir. Yani sizin buradaki ilk yapılan değerlendirmeniz Fransa'da yani ilk karar veren yer OFPRA kurumudur arkadaşlar. Kısaca OFPRA nedir, neler sorulur bunları anlatayım size. Yani size başvuru sebebinizi, ülkenizde yaşadığınız tehditler, neden ülkenize dönemeyeceğinizle alakalı sorular, kimliğinizi, yol hikayenizi, yani sizin aslında yaşadığınız her şeyi soruyor arkadaşlar. Bana on sekiz yaşından şu yaşıma kadar nerede, ne yaptım, bunları e, detaylı benden yani benden sordular arkadaşlar. E, sizin aslında amacınız bu sorulara açık ve tutarlı cevaplar vermek. Arkadaşım bir tane şunu demiş: kanıtım yok, başvuru yapabilir miyim? Arkadaşlar yani tabii ki zor. Yani kanıtsız, delilsiz bir şeyleri e, ispatlamak çok zor. Bu da sizin sürecinizi olumsuz etkileyebilir. Ama tabii ki yani e, tutarlı cevaplar vermek de yani ilticada çok büyük etken arkadaşlar. Yani tek olarak düşünmeyin. E, inanın verdiğiniz cevaplar da çok etkili olabilir. Yani Dublin'le alakalı bir soru var arkadaşlar. Ben kendim Dublin'le alakalı süreç yaşamadığım için çok fazla bir detayı bilmemekle birlikte şunu söyleyebilirim. Yani arkadaşlar, yani siz e, Fransa'ya gelirken X ülkesi Hırvatistan'da yakalandıysanız eğer Hırvatistan sizi geri isteyebilir. Bu süreçte yani Fransa size dosya açmadan sizi e, Hırvatistan'a gönderme hakkına sahip arkadaşlar. Ee, başvuru vize üzerinden yaparsak ne yapmamız gerekiyor? Ee, arkadaşlar yani ben de vizeli gelmedim. Normal kaçak yollarla geldim. Ama genel olarak vize sürenizin bitmeden başvuru yapmanız öneriliyor yazıyor burada. Ha, tabii ki inanın çok bilmiyorum. Bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Ama benim bildiğim vizeniz bittikten sonra başvuru yapmanız. Bununla ilgili daha net bilgileri sosyal medyadan arkadaşlar bulabilirsiniz. Ee, Fransa'da arkadaşlar sağlık hakkım var mı? Arkadaşlar evet, en önemli konulardan biri sağlık hakkınız var ama yani şu sağlık hakkınız arkadaşlar üç ay sonra, yani başvuru yaptıktan sonra size arkadaşlar doksan gün sonra size iltica geliyor. Yani çok büyük bir sıkıntılar yaşıyorsanız doksan gün beklemeniz gerekiyor. Ben kendimden şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. E, diş ağrısı yaşadım. Doktora gidemiyorum. Yani benden e, otuz dokuz euro para istiyorlar arkadaşlar. Bir muayene için. E, bunu devam ettirirseniz daha da artabilir. Onun için üç ay sonra sizin sağlık sigortanız arkadaşlar geliyor.
Arkadaşlar çocuklar okula gidebilir mi e, iltica sürecinde? Evet arkadaşlar, bulunmuş olduğunuz prefektüre e, başvuru yaparak e, çocukların eğitimlerini sağlayabilirsiniz. Kesinlikle çocuklarınızı okula gönderin. E, çünkü ileride onlar için e, oturum hakkı da olabiliyor. Bunları ilerleyen zamanlara size detaylı anlatabilirim. Şu an çok böyle yüzeysel geçiyorum. Çocuklar okula giderek, yani beş sene eğitim görerek de oturum al- alma hakkına sahip olabilirler. Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuz, barınak yer gösterme zorunluluğu var mı? Hayır arkadaşlar, sizin kalacak bir akrabanız, bir tanıdığınız varsa eğer e, herhangi bir e, kalacak yer istemem hakkına sahipsiniz. Genelde işte Fransa bunun için cazip oluyor. E, genelde ben buraya gelenlerin gördüğüm kadarıyla hep bir tanıdıkları, bir akrabaları var ve onlar da e, Fransa'da kalacak yer istemiyorlar. Ve onun için e, hem çalışma konusunda, kaçak çalışma konusunda da bu arkadaşlar şanslı, avantajlı olabiliyorlar. İltica başvurumuz reddedilirse ne yapacağız? Evet arkadaşlar, ilticanız reddedilirse on beş gün içerisinde arkadaşlar e, C N D A'ya, yani Ulusal İltica Mahkemesi'ne başvurma hakkına sahipsiniz. Genelde arkadaşlar Türk vatandaşlarının hep oturum aldığı ikinci mahkeme dediğimiz Ulusal İltica Mahkemesi arkadaşlar, daha fazla e, şeyiniz mümkün, şansınız daha fazla mümkün. Başvuru ne kadar sürer arkadaşlar? Yani arkadaşlar inan onu kimse kolay kolay size söyleyemez. Ama geçmiş videolarımda şunu arkadaşlar size söylemiştim. Yani başvurunuzun e, başvurunuzdan yirmi bir gün sonra siz OFPRA ifadenizi gönderdiniz. Bir ay sonra iltica, e, sizin e, OFPRA mektubunuzu aldığını belirtiyor ve o süreçten sonra sizi üç ay içerisinde mahkemeye çağırıyor. Yani genelde bu süreç arkadaşlar üç ay içerisinde oluyor. E, dört ay böyle oldu. En az altı ay bekleme süresi var arkadaşlar. Ben kendimden söylüyorum. Ben şu anda bekliyorum ve e, yakın bir cevabımda e, zamanlı cevap veremeyeceklerini söylediler. Yani e, düşünün, e, bu süreçte zaten on iki aya vakit geçmiş oluyor ve e, bir de ret alırsanız arkadaşlar mahkemeye itiraz, mahkeme süresi, mahkeme sonucu derken yaklaşık on dört on beş ayı bulabilir. Tabii ki bu e, en uzun halinden bahsediyorum. E, kimileri bir ayda, üç ayda, altı ayda da cevap gelebiliyor. Ee, seyahat edebilir, edebilir miyim diye bir soru var arkadaşlar. Yani e, yani Almanya gibi arkadaşlar, Almanya'daki kamplar gibi e, belli bir yere çıkmama, e, kilometre çıkmama zorunluluğu yok. Siz başvurunuzu yaptıktan sonra, örnek veriyorum, siz Toulouse'dan başvurunuzu yaptınız. Paris'e gezme etmek istiyorsunuz. Arkadaşlar gidebiliyorsunuz. Elinizde resepseniz var. Herhangi bir sorun yok. Rahat rahat gidebilirsiniz.
Tabii ki ülke dışına çıkmanız yasak arkadaşlar. Çıkamıyorsunuz. Çıkarsanız da sorumluluk sizin kendi elinizde arkadaşlar. Ona bir şey diyemem. Ee, devam edelim. Oturum veya vatandaşlık Fransa alabilir miyim? Arkadaşlar bu çok detaylı bir konu. Yani bununla ilgili ben size yani şu an e, çok fazla bilgi veremiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, yani on senelik oturum aldıktan sonra belli şartları tamamla, tamamlarsanız e, sizin e, vatandaşlık alma hakkına sahipsiniz. E, şöyle bir soru var arkadaşlar. Başvuru yaptığım ülkeye Fransa bilgi verir mi? Arkadaşlar kesinlikle hayır. Ben bunu size gönül rahatlığıyla söylüyorum. İltica başvurunuzu yaptınız. Red geldi, ülkeye geri döndünüz. Arkadaşlar problem yok. Bakın sizi bununla ilgili kandıranlar, yanlış yönlendirenler olabilir. Arkadaşlar çok net söylüyorum. E, Fransa sizinle alakalı bilgileri Türkiye'ye iltica ettiğinizle alakalı vermez. Bundan emin olun. Yani ben bununla ilgili çok sorular görüyorum. Ya abi işte bizim e, bizi Türkiye'ye söylerler mi? Hayır arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Ee, yani Ofra'daki mülakat gününü erteleyebilir miyiz diye bir soru var. Evet arkadaşlar, bununla ilgili gerekçe açıklamalar yapabilirsiniz. Ee, itiraz sonucu tekrar red alırsak ne olur diyor. Arkadaşlar maalesef e, ikinci mahkemeden de red alırsanız sınır işlemi başlatabilir ama tekrar haklarınız var. Tekrardan e, bildiğim kadarıyla sekiz gün içerisinde e, yeni dosyalar sunacağınızı belirtirseniz tekrardan e, başvurma hakkına sahipsiniz arkadaşlar. Adres değişikliğini bildirmek zorunda mıyım? Ee, arkadaşlar kesinlikle çok önemli. Çünkü mektuplarınız adresinize geliyor. Ee, yani Fransa'da ikametgah bence çok önemli. Ee, biri de şey demiş, belgeleri de sahte belge yaparsam ne olur? Arkadaşlar yani bu size kalmış bir şey. Ben bununla ilgili bir şey söyleyemiyorum. Sahte evrak olarak tespit edilirse başvurunuz reddedilir ve sizi sınır dışına kadar e, yani sınır dışı etme hakkına kadar sahipler arkadaşlar. Ee, yani onun için arkadaşlar ben çok tavsiye etmiyorum. Tabii ki bununla ilgili e, karar verici sizlersiniz. E, hatta şöyle bir örnek anlatmak istiyorum size. Geçenlerde biriyle tanıştım. E, bana belgelerin olmasına rağmen işte e, Ofra'dan ve ikinci mahkemeden ret aldığını söyledi ve ben arkadaşlar buna çok şaşırdım. Neden çok şaşırdım? Çünkü arkadaşlar yani genelde bir mahkemesi devam eden, yani bir cezası olan kişilerin genelde, yani çok büyük bir oran demiyorum ama e, Yani cevapları genelde arkadaşlar olumlu olabiliyor. Ama bu arkadaş e, ret almış. Biraz sohbet ettikten sonra kendisi bana evrakları sahte yaptırdığını söyledi. Ve bu arkadaşın yirmi bir, e, affedersiniz, e, normalde e, yani e, yirmi bir gün içerisinde cevap geliyor mahkemeden, ana mahkemeden. Bu arkadaşa tam on birinci günde red gelmiş. Yani, yani senin sahte verdiğin belgeyi görmüş oldular, öğrenmiş oldular arkadaşlar. Onun için de bu tarz şeyleri ben çok tavsiye etmiyorum. Ama dediğim gibi karar sizin arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada burası UNESCO tarafından koruma altına alınmış çok güzel bir yer. Şöyle etrafı size gösteriyorum çünkü sorularımız bitti arkadaşlar. Yani kafa dinlemek için e, güzel bir alan arkadaşlar burası. Yani burası bugün hafta içi ama hafta sonu muhteşem bir kalabalık var. Ve ben şeyi çok seviyorum. Böyle e, su, insanların elini yüzünü yıkaması için, su içmesi için bu tarz yerlerde alanların olması çok iyi. Evet arkadaşlar, yirmi dakikayı da videomuz aştı. Ben e, sizlerden gelen e, sorulara cevap verdim. Daha doğrusu en çok sorulan sorulara cevap verdim. E, bu video altına e, sizler de sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiğince bildiğim kadarıyla sorularınıza arkadaşlar cevap verebilirim. Hepinize hoşça kalın. Fransa'dan iyi günler diliyorum.